Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin mutfağına hoş geldiniz. Bugün de sizler için çok pratik iç malzemeli krep tarifini hazırladım. Yapımı çok pratik, gözleme lezzetinde. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen bu güzel tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle krepimizin hamuru için 2 su bardağı unu elemekle başlıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Unu eledikten sonra üzerine 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. 2 su bardağı süt. Önce 2 su bardağı kullanıyorum. Daha sonra yarım su bardağı süt daha kullanacağız. Kıvamını ayarlamak için. Pürüzsüz bir kıvam elde alana kadar çırpacağım. Daha sonra üzerine 2 tane yumurta ekliyorum. Hamurumuzu güzelce çırpıyoruz. Toplamda 2,5 su bardağı süt kullandım. Kıvamı gördüğünüz gibi olmalı. Bir yandan da tavamızı ocağımıza aldık. İçerisine çok az yağla her yerine gezdiriyorum fırça yardımıyla. Tavamız ısındıktan sonra birer kepçe olarak krepimden döküyorum. Hamurumuzu her yerine yayıyoruz. Tavamızı çevirerek her yerine eşit gelmesini sağlıyorum. Orta ateşte krepimizi pişireceğiz. Bir tarafı piştikten sonra diğer tarafa çeviriyorum. Ters düz ederek her iki tarafını orta ateşte pişirdik. Daha sonra hamurumun üzerine bir miktar kaşar peyniri ekliyorum.
Daha sonra karşısındaki hamuru üzerine kapatıyorum. Bu tarifimiz için 150 gram kaşar peynir kullandım. Dilerseniz farklı iç malzemeler de kullanabilirsiniz. Tekrar çeviriyorum. Diğer tarafını da pişireceğiz. Yeterince piştikten sonra tavamın içerisinden aldım. İkinci krepimi de aynı şekilde pişiriyorum. Tavamızı ara ara yağlıyoruz arkadaşlar. Tekrar peynir ekliyorum. Aynı işlemi hamurumuz bitene kadar yapacağız. Her iki tarafını pişirdikten sonra tavanın içerisinden alıyorum. Tavamızı yağladıktan sonra bir kepçe daha hamurdan döküyorum. Her yerine eşit gelmesini sağlıyorum. Bütün kreplerimizi bu şekilde pişireceğiz. Gözleme tadında nefis bir krep tarifini hazırladık. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyorlar. Sizlere daha da yakından göstermek istiyorum. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olsanız çok sevinirim. Malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.